Peki karlı ve buzlu yollarda nelere dikkat etmeliyiz? İşte yanıtı.
Havalar soğudu, yollarda buzlanma olmaya başladı. Karlı ve buzlu yollar kazalara davetiye çıkarıyor. Sürücülerin temkinli olması gerekiyor. Olası bir kazanın önüne geçmek için kurallara uyulması hayat kurtarıyor.
Devirimiz biraz daha yüksek olabilir. Daha düşük viteslerle inmek durumundayız. Çünkü zaman zaman frenleme yapsak dahi aracımızın durmadığı durumlarla karşılaşacağız.
Düz yollarda sakin sürüş önem taşıyor. Rampalarda ise sürücüler
Rampa çıkışında aracın belirli bir hız seviyesine ulaşması ve patinaja düşmeyecek şekilde gaz verilmesi gerekiyor.
Aracımızda bir patinaj durumu söz konusu olursa, bir kayma söz konusu olursa direksiyonumuzu hafifçe aracımızın kaydığı yöne doğru çeviriyoruz. Sonrasında tekrar gitmek istediğimiz yöne geriye alıyoruz.
rampa inerkense aracın hızı sabit olmalı, ani hareketler yapılmamalı.
Ani fren, ani gaz, ani vites değişimleri dolayısıyla debriyajdan ayağın sert çekilmesi, kaldırılması hadiselerine dikkat etmek zorundayız.
Kış lastiği kullanımı da kazaların önüne geçiyor.